İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Türkiye'nin kıyıdaki yeni muhafızı, Barbaros, göreve hazırlanıyor. Roketsan tarafından geliştirilen Barbaros kıyı savunma sistemi, milli füzeler Atmaca ve Çakır'ı kullanarak denizdeki tehditleri etkisiz hale getirecek. Yakın zamanda test atışı gerçekleştirilen ve Barbaros ismi verilen kıyı savunma sistemine ilişkin Anadolu Ajansı muhabirine bilgi veren Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, silah sisteminde milli gemisavar füzesi Atmaca ve milli seyir füzesi Çakır'ın kullanılabileceğini anlattı. Barbaros'un özellikle denizdeki tehditleri bertaraf edecek özelliklere sahip, mobil bataryalardan oluşan bir kıyı savunma sistemi olacağını belirten İkinci, sistemin ilk atışını birkaç ay önce Sinop'ta kıyıdan gerçekleştirdiklerini anımsattı. Tehditlere karşı dört Atmaca, altı Çakır füzesi. Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olduğunu, denizden gelecek tehditleri özellikle bu tür mobil bataryalarla bertaraf edecek bir teknolojinin hem Türkiye hem de benzer özelliklere sahip ülkeler açısından son derece önemli bir kabiliyet sunduğunu dile getirdi.